Mısır firavunlarının mezarlarında bulunan yazılar ve bu mezarları kazan kişilerin başlarına gelen hastalık ve ölümlerin gizemi yıllardır çözülmeyi bekliyor. Fakat firavunların mezarları olan piramitleri kazan ilk kişilerin iddiaları ise 100 yıldır neredeyse hiç dikkate alınmadı. 1922 yılında İngiliz arkeolog olan Howard Carter, ünlü firavun Tutankamon'un mezarını keşfetmişti. Fakat bu keşiften sonra talihsizlikler, hastalık ve fakirlik peşini bırakmadı. Bu ünlü arkeolog öldüğünde de beş parasız kalmıştı. Kimilerine göre Carter'ın yaşadığı talihsizliklerin nedeni, Tutankamon'un mezarının girişinde yazan, "Firavun'un mezarına her kim dokunursa ölümün kanatları onu saracaktır" lanetiyle ilgiliydi. Çünkü bu mezarın açılmasında çalışan ve bu çalışmalara para gönderen herkes ya hastalanıyor ya da ellerinde ne varsa kaybedip beş parasız kalıyordu. Fakat bunun sıradan bir lanet olmadığı, Firavun Tutankamon'un mezarının içinde dünya dışı bazı varlıkların da izlerinin olduğu yönünde iddialar da vardı. Çünkü arkeolog Carter, Firavun Tutankamon'un mezarını açmadan önce kendisine ait kanaryası Tutankamon'un mezarının önünde bir kobra tarafından yenmişti. İşin şaşırtıcı yanı, Tutankamon'un mezarının içerisinde bir kobra yılanının onun lanetinin koruyucusu olduğuna dair hiyeroglifler mevcuttu. Ve kimileri arkeolog Carter'ın kanaryasını yiyen kobra yılanının hayvan şeklinde bir cin ya da uzaylı olduğunu söylediler. Daha ilginci ise Firavun'un mezarının içinde dünya dışı varlıkları temsil eden çizimlerin gerçek olduğuna şahitlik eden işçilerin de olmasıydı. İşçiler mezar açıldığında içeriden ardı ardına üç büyük ışık süzmesinin mezardan dışarı çıkarak gökyüzüne yükseldiğini söylediler. Hatta bu nedenle korkup kazı çalışmalarını terk eden işçiler dahi vardı. Kazı alanını terk eden işçilerden bazıları da Firavun'un mezarından gelen seslerin gece onları uyutmadığını, bu yüzden kazıyı bıraktıklarını söylüyorlardı. Arkeolog Carter, mezardan çıkan ışık süzmelerinin binlerce yıl içeride birikmiş olan gazdan kaynaklanmış olduğu konusunda ısrar etse de, bazı uzmanlar bu konuda Carter'la farklı görüşteler. Çünkü gaz sıkışması olduğunda bunların ışık süzmeleri halinde yayılmaları yerine şiddetli zehirlenmeler meydana getirmesi gerekiyordu. Bunlar ancak mezarı koruyan cinlerin ya da orada bulunan dünya dışı varlıkların etkileriyle olabilirdi.
Sonuç olarak mezarı kazan arkeolog Carter, yıllar sonra birçok hastalık ve talihsizlikle mücadele etmek zorunda kaldı. Öldüğünde beş parasız, cenazesi de birkaç kişi dışında kimsenin katılmadığı bir törenle yalnız ve ücra bir köşeye defnedildi. Kazı çalışmalarının masraflarını karşılayan Lord Carnarvon da Mısır'da zehirlenerek öldü. Müslüman ve Hristiyan araştırmacılar piramitlerde gerçekleşen olayların uzaylılar yerine cinlerle ilişkisi olabileceğini düşünseler de Eric Van der Eyck gibi araştırmacılar piramitlerin uzaylılarla ilişkisi olduğu konusunda ısrarcı. Hatta ona göre piramitleri kazan, kral mezarlarını açan arkeologların başlarına gelen korkunç olaylar ve işçilerin şahit olduğu uçan gizemli ışıklar, firavunların lanetinin koruyuculuğunu yapan uzaylılarla ilgili. Ve bunlar piramitlerin içindeki hiyerogliflerde de tasvir edilmişler. Eric Van Drake'ye göre piramitlerin içindeki insan dışı varlıkların resimleri de aslında uzaylıları sembolize ediyor. Ona göre bu tasvirler ancak uzaylıları anlatıyor olabilir. Piramitlerdeki üstün matematiksel bilgiler de dünya dışı varlıklarla iletişim kurmuş insanlar tarafından bilinebilecek şeylerdir diyor. Uzmanların araştırmaları bu kadarla da sınırlı değil. Özellikle araştırmacıların dikkatini çeken diğer bir tarihi bölge de Güney Amerika'da bulunan ve bugün bile sırrı çözülememiş olan Nazca şekilleri isimli binlerce yıllık bu antik şekillerle ilgili. Bu şekiller kilometrelerce uzunlukta ve dağların zirvelerine yapılmış. Öyle ki gökyüzünden bakılmadığı sürece asla fark edilemiyor bile. Araştırmacılar ancak gökyüzünden anlaşılabilen bu şekilleri binlerce yıl önceki insanların nasıl ve neden yaptığını hala açıklayamıyorlar. Birçoklarına göre ise bu şekillerin tek bir anlamı var. Bu da dünya dışı varlıklarla kurulan iletişim. Bazı uzmanlar bunların dini semboller olduğunu düşünüyor. Ama araştırmacıların geri kalanları dini sembollerin insanlar tarafından görülebilir olması gerektiğini, bu işaretlerin ise ancak gökyüzünden ya da uzaydan anlaşılabilir oldukları için bizim bilemediğimiz bir takım varlıklarla kurulan iletişimin parçası olduğunu, hatta uzaylıların dünyaya geldikleri noktalar olduğunu söylüyorlar. Bu bölge kilometrelerce uzunluktaki çizgilerden oluşuyor. Yukarıdan bakıldığında bir çift göz ve insan yüzüne benzeyen şekiller, başka açılardan bakıldığında Mısır piramitlerindeki hayvan, insan birleşimi tasvirleri andırıyor.
Şekillerin başladığı yerde ise bilim adamlarını şaşırtacak derecede bir uçak pistiyle aynı genişlik ve uzunluktaki bir alan da mevcut. Bölgeye yakın olarak yaşayan yerliler, Nazca şekillerinin bulunduğu arazilerin lanetli olduğu konusunda hemfikirler. Çünkü yüzlerce yıldır Nazca şekillerinin bulunduğu yere yakın olan köylerde sebepsiz yere kayıp vakaları yaşanıyor. Yerliler yılın belli zamanlarında Nazca şekillerinin üzerinde büyük ışık süzmelerinin hareket ettiğini ve hayvanlarının bu şekillerin olduğu yerlere yaklaşmak bile istemediklerini söylüyorlar. Bu şekiller ve burada yaşanan esrarengiz olaylar dünyanın her yerinden araştırmacıları bölgeye çekmeye devam ediyor. En yeni tartışma konusu ve insanların kafasında büyük soru işaretlerine neden olan bir diğer tarihi yapı ise Göbeklitepe. Göbeklitepe, sütunlarla inşa edilmiş daire şeklindeki yapılardan meydana geliyor. Fakat bu yapılar günümüzden 12.000 yıl, Mısır piramitlerinden 7500 yıl daha eski. Bu kadar eski bir dönemde insanların böylesine gelişmiş inşaat yapabilmesini bilim adamları şaşkınlıkla karşıladılar. O dönemlerde bırakın böyle yapılar inşa etmeyi, henüz insanlar yerleşik hayata bile geçmemişlerdi. Peki böylesine karmaşık yapıları kim yapmış olabilir? Son yıllarda arkeologların bu devasa bölgede yaptıkları kazılarda ne anlama geldiği çözülemeyen tuhaf şekiller ortaya çıktı. 12.000 yıl önce kimler böylesine tuhaf şekiller yapmak istemiş olabilirdi? Bilim adamları bu konuya henüz net bir cevap veremediler. Fakat bu bölgenin dini törenlerin yapıldığı bir alan olduğu konusunda hemfikirler. Şaşırtıcı olan ise bu büyük sütunların çevresinde herhangi bir tarihi yerleşim yeri bulunamamıştı. Yani bu taşlar Mısır piramitlerinden 7500 yıl önce çok uzak yerlerden taşınmış olmalıydı. Fakat o yıllarda hiçbir gücün bu büyük taşları böylesine uzak mesafelere götürebilecek bir teknolojisi olmadığı için nasıl taşındıkları hala bilinmiyor. Bazı araştırmacılar Göbeklitepe'nin Güney Amerika'daki garip şekillerle ve Mısır piramitleriyle bir ilgisi olabileceğini düşünüyorlar. Çünkü Göbeklitepe'deki dairelerde tıpkı Mısır piramitleri ve Nazca şekilleri gibi yıldızların konumlarına göre yerleştirilmişlerdi. Ve tıpkı Güney Amerika'daki uzaylılarla iletişim kurulduğu düşünülen bu semboller ve Mısır piramitleri gibi gökyüzüne hitaben yapılmışlardı.
Uzmanları daha da çok şaşırtan ise Göbekli Tepe'deki taşların üzerine yapılan şekiller. Çünkü şekillerde insan kafaları tam olarak çizilmemiş ve ilginç insan tasvirleri var. Bu tasvirlerinden bazılarında gökyüzünden aşağıya inen aslan figürleri ve gökyüzüne doğru yükselen başsız insan kabartmaları olması arkeologların çözemediği sırları ortaya koyuyor. Kimilerine göre bunlar dünya dışı varlıklarla iletişim kuran antik çağ insanları olsalar da, kimilerine göre bunlar ilk insanların, ilk dinlerin, belki de ilk peygamberlerin bıraktıkları işaretler olarak kalacak. Göbekli Tepe'nin arazi sahibi olan Mahmut Yıldız'ın söyledikleri ise insanları daha çok şaşırtacağa benziyor. Mahmut Yıldız bu bölgede bir yatır olduğunu ve insanların Göbekli Tepe keşfedilmeden önce buraya farklı niyetler için geldiğini söylüyor. Aynı zamanda burada ruhani bir takım şeyler olduğundan da bahsediyor. İşin şaşırtıcı kısmı Mahmut Yıldız'ın söyledikleri Nazca işaretleri ve Mısır piramitlerinde yaşananlarla çok benzer. Çünkü Mahmut Yıldız ve bölgede yaşayan insanlar burada yılın belli zamanları ne olduğunu bilmedikleri ışık süzmelerinin dolaştığını ve bir takım cinni varlıkların zaman zaman bölgede belirdiklerini söylüyorlar. Bu söylemlerin Mısır piramitleri ve Nazca şekilleriyle çok benzer olması insanların aklında büyük soru işaretleri çıkmasına neden oluyor. Göbekli Tepe'nin ortaya çıkmasından sonra bazı araştırmacılar yeni bir teoriyi ortaya attılar. Teoriye göre Göbekli Tepe, Mısır piramitleri, Stonehenge ve Nazca şekilleri gibi eski, çok eski çağların gizemleri çözülememiş yapıları aslında belli koordinatlara göre dünyanın denge noktaları üzerine bilinçli olarak dünya dışı varlıklar tarafından yapılmıştı. Ve o yıllarda uzaylıların kendileri için belirledikleri iniş güzergahlarıydı. Hatta dünya dışı varlıkların görünüşleri bu antik yapıların üzerlerine çizilmiş ve onlarla iletişim kuran, onları gören insanlar tarafından tapınılmaya başlanmıştı. Hatta eski Mısır tanrılarının isimleri bile bu uzaylıların isimleri olabilirdi. Bu fikir bilim dünyasında da birçok araştırmacı tarafından kabul edildi. Nedeni ne olursa olsun bu antik yapıların çevresinde yaşayan insanların gördüklerini iddia ettikleri ışık süzmeleri ve garip varlıklar, Müslüman araştırmacılar tarafından cinler, batılı araştırmacılar tarafından uzaylılar olarak görülse de, özellikle Göbekli Tepe'nin geçmişimiz, belki de geleceğimize dair büyük sırları ortaya çıkaracağı, belki de cinlerin, uzaylıların varlığına dair bir takım sırları gün yüzüne çıkaracak olduğu su götürmez bir gerçek.